Ramazan gene kumara başlamış, karısı şikayete geldi. Kundaktaki çocuğu hastaymış, alacaklar kapıda beklermiş. Ramazan bir haftadır ortada yokmuş.
Aslanım benim, aslanım! Beni kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın! Bu Ramazan katilden beter, hayırsız, insafsız itin biri! Çoluk çocuk sefil olduk, evde su içecek kap bile kalmadı! Sonunda ortanca kızım da isyan etti! Ablam gibi ben de orospu olacağım dedi!
Ramazan'ı bulun, Ramazan'a beş bin lira verin. Bu karıyı boşasın, bir daha da eve gitmesin. Kızı evden alıp yatılı okula verin. Orospu olacaksa okumuş orospu olsun.
Hayır, olamaz, olamaz!
Hadi bakalım, hadi yürü, tamam.
Ben kocamdan ayrılmam!
Hadi yürü.
Beş bin lirayı o ite vermeyin, bana verin bana! Bu muydu senin insafın, bu muydu büyük suratın?
Cemil Efendi yıllardır Kasımpaşa'da kahvecilik yapıyor. Adnan Bey kahvenin karşısına bilardo salonu açmış. Mahallenin bütün gençleri oraya devam eder olmuş. Bunlar da birbirlerine girmiş.